Kanal Avrupa seçimin nabzını ekranlara taşıyor. Türkiye'nin geleceğini etkileyecek olan 14 Mayıs seçimlerinin önemi. İttifaklara seçmen nasıl bakıyor? Seçimlerde dünyanın gözü niçin Türkiye'ye çevrildi? Kimler ne ve neler vaat ediyor? AB medyası muhalefete niçin destek veriyor? Ülkemizin geleceğiyle ilgili kullanılacak oylar iktidarı nasıl belirleyecek?
AK Parti Yurtdışı Seçim Koordinasyonu Başkan Vekili Bülent Bilgi'nin katılımı ile Seçim Özel, Zeki Şahin'in sunumu ile Pazartesi günü saat 16:30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.